Yusuf orada Yusuf. En aşağı. Sen ters geç. Aşağıda aşağıda. Herkes
Evet, bildiğiniz gibi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Şanlıurfa'da vefat etmiştir. Ve tabi onun da ifadesiyle Şanlıurfa taşıyla, toprağıyla, insanıyla mübarek bir şehirdir. Bediüzzaman Said Nursi'nin öğretileri bütün İslam coğrafyasında, bütün dünyada biliyorsunuz çok ciddi bir şekilde takip ediliyor ve bir şekilde İslamiyet'in yayılmasında, tebliğinde de çok ciddi katkısı vardır. Urfa'da vefat etmiş bir zat, taşıyla toprağıyla mübarek dediği bir beldede de haliyle ahde vefa örneği olarak da bir şeyler yapmak gerekiyordu. Biz Eyyübiye Belediyesi olarak bunun eksikliğini gördük. Şanlıurfa Valimiz Sayın Ömer Azmi Ağabey'in de ciddi tabii katkısıyla inşallah bu gördüğünüz bu tarihi binayı ayağa kaldıracağız. Ve bu binayı ayağa kaldırdıktan sonra Bediüzzaman Said Nursi Müzesi haline dönüştüreceğiz buraya. Burada odalarda eserler sergilenecek, yaşamından kesitler verilecek. Yukarıda da eğer tabii teknik açıdan bir sıkıntı çıkmazsa orada da bir salon yapacağız. Bu salonda da gelen insanların Bir şekilde orada derslerin verilebileceği, eğitimlerin verilebileceği, sohbetlerin yapılabileceği bir alana da insanları kavuşturmuş olacağız. Bu tabii dini yönden tabii ki ehemmiyeti vardır. Diğer taraftan da sabrın ve inancın merkezi diye adettiğimiz Eyyübiye ilçemiz açısından da hakikaten önemli bir hizmet olacaktır. Bizim tabii ki kiralama işlemiyle ilgili yetki aldık biliyorsunuz. Şu anda protokolle ilgili de sıkıntı kalmadı. Bizim hedefimiz Ramazan ayında BEDİÜZZAMAN SAİD NURSİ Mevlidine yetiştirmek. Hedefimiz o. Eğer teknik ve yasal bir aksaklık çıkmazsa o tarihte kadar inşallah yetişir.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Herkes buradan gelsin.
Görebilirsin.